Bu akşam Köz Kebap'ta iftardayız arkadaşlar. Lezzet Safari olaraktan bizi ağırlayan Köz Kebap'a teşekkür ediyorum. Buyurun güzel iftarı izlemeye.
kırk yıldır Ramazan ayında müşterimizi ağırlamaktan gurur duyuyoruz.
Yalova'nın gözde mekanlarından Köz Kebap, kırk yıllık iftar geleneğini sürdürüyor. Birbirinden güzel sulu yemekleri ve birbirinden özel kebapları ile iftarda misafirlerini ağırlıyor. Köz Kebap, toplu iftar programlarında misafirlerine özel menüler ile hizmet ediyor. İş insanı Mahmut Çavuş ailesini ve çalışanlarını Köz Kebap'ta ağırladı. Çavuş ailesi yediden yetmişe iftar sevincini Köz Kebap'ta yaşadı.
İftarda aile büyüklerinde olmak çok güzel.
Çavuş ailesi olarak bizi ağırlayan Köz Kebap'a çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Hepinizin eline kolunuza sağlık. Gelen bütün misafirlerimize de ayrıca teşekkür ediyoruz. Bu güzel akşamda bizimle beraber oldukları için teşekkür ederiz.
Bugün bizi ağırlayan değerli büyüğüm Mahmut Çavuş için, bizi iftar yemeğe davet ettiği için çok teşekkür ederiz. Bu hizmetlerinden dolayı Köz ailesine de çok teşekkür ederiz.
Çavuş ailesi Köz Kebap'a eş ve dostlarımızı davet ettik. Köz Kebap'ın verdiği hizmete dolayısıyla teşekkür ediyoruz, saygılarımı sunuyorum.
İftarda misafirlerimizi ağırlamaktan gurur duyuyorum.